Arkadaşlar bugün sizlerle
Karakola geldikçe geçen sene
neyse
bu zamanlar
ama like abone olmayı, bildirimleri basmayı unutmayın.
böyle geçtim geçtim aklım ucundan geçmiyordu. O kadar hastaydım ki ben bana dediler ki midesinden kötü hastalığa yakalandı dediler. Hani yemek yiyemiyorum ya.
Ha, öyle çıkarttılar ortalığa.
Yani ama
Arkadaşlar oyuna giriyorum şu an.
doktorlar hiçbir şeyim yok.
Oynayacağımız oyunu biliyorsanız
Anlamadınız önce.
An bilmiyorum, anlayamadım.
durun arkadaşlar.
Kaslarım erimişti.
Şimdi şöyle yapacağız. Arkadaşlar benim bir tane komşum var, adı Işık. Onun videosunu abone olmayı, bildirimlere basmayı unutmayın, tamam mı? Hadi sizlerle birlikte giriyoruz.
Gittiğin günlerde haseti var, kiri var.
Hı hı. Acaba nereye geçtik arkadaşlar ya?
Salona geçemiyordum. Kemik sadece kemik torbasıydı.
Kalkamıyordun.
Kalkamıyordum.
Sen nasıl düzelttin onu?
Psikiyatriye gittim. İlaç verdiler. Ee, bir sene Sonra yemeye başladım Kadir Bey.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle um, ne bakacağız?
Mesela problem neymiş? Kızın evlenmesiyle alakalı mıymış?
Ee,
Arkadaşlar bunun bakayım ben bilmiyorum ki. Tek birisini tanıyorum, o da Işık kardeşim.
Koronadan niye o kadar etkilendin ki? Niye kaybettin bir oldu mu koronada?
Evet, çok kaybettim.
Kim? Ya birinci derece
Arkadaşlar şu an sizlerle bunu gireceğiz.
Dayımı kaybettim. Önce dayımı kaybettim. Cumartesi, pazar gün, cumartesi.
Benim videoma like atmayı, abone olmayı, zillere basmayı unutmayın. Arkadaşlar bu çok fena bir tane oyun. Sakın bu oyuna girmeyin, birazcık e, sinir bozulabilir. Benim sizler için girdim bunu, sinirim bozulsun diye. Allah Allah. Arkadaşlar şu kaçıyor. Yardım edin. Abi sen kim oldun mu kaçıyorum? Kaçıyorum kaçıyorum. Allah sana. O nerede la? Arkadaşlar yerini söyleyin ha. Bak oradaki kız bana da aldı, ben de ona da alacağım. Bu ne ne? Ana ana kız kayboldu. Ana ne bu dövcü? Ne bu dövcü? Ne bu dövcü? Tamam kız. Allah. Uy çok fena yedin değil mi arkadaş? Arkadaşlar. E, yorumlarda bu oyunu e, ben de arkadaş olmak istiyorsanız yorumlara e, Roblox kullanıcı adınızı ve hesabınızı yazmayı unutmayın. Allah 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 Allah. O, ben de öldüm, adam da öldü. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bak arkadaşlar oradaki kılıcı alacağım. Birazcık bozulacak için al. Arkadaşlar bana arayın. Allahu Ekber, ben de Allah adam bana daldı. Ben kaçar. Hadi bay eyvallah. Oo iyi değil mi kılıç arkadaşlar?
Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ah, anneciğim, babacığım, anneciğim. Ah, git ya. Allah, bu kolu sığıca sizler için öldüm ya. Bu ne arkadaşlar? Ciddi. Neyse en iyisi ben bunu gireceğim. Arkadaşlar bunu oynayanlar oynasın, çok iyi oyun bu. Allah Allah. Bu kim ya? Canım sıktı, bu kim ya? Abi bunu ben bir döveyim. Gördüm gününü bana ne bu ne ya? Al şunu, alamıyorum bir de ya. Neyse onları ben şöyle. Arkadaşlar bu ne biliyor musun? Tuzaklı tuzaklı malzeme. Adamlara böyle bile döversin sen. Bak döverim. Allah! Bu kız tekrar beni buldu ya. Arkadaşlar bunu da kullanmayı unutmayın. Bu da e, şey ya. Adamlar bile göremiyorsun bunu. Ah, şimdi bu adamları da kullanayım. Bunlar ikizmiş. Hadi eyvallah sana. Hadi ben buradayım ya. İşe yaramadı. Adamların yanında deneyin. Bunu. Hadi lan. Anneciğimin babacığı, babacığının anneciği. Bu ne? Lan ben sinir oldu. O ne? Bittim lan. Ya abi bunlar benim canımı sıktı arkadaşlar. Bu, ben bu oyundan çıkıyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar. Şey diyeceğim. Hala oldunuz mu ya? Canımı sıktınız artık. Oldunuz mu? Bak yoksa döverim sizi on ikiye. Arkadaşlar ben neye gireyim sence? Ah canımı sıktı, bu ne ya? Onu, <laughs> Onu girmem. Bu ne ya? Bak arkadaşlar bir tane oyun buluyorum. Oha ondan korkmayın. Arkadaşlar yanınızda ben varım. Onlar beni döveyim onu buraya. Bu bebek bebek yaşlıdan mı kaçacağız? İlk defa. İlk defa bebek bebek yaşlıdan kaçacağız. İlk defa. Arkadaşlar bakın ya. Bu katil polis seni döverim beni.
Hasanpaşa köfte için.
Hasanpaşa köftesini. Bunun içine şimdi o iki tane soğanı rendeleyin.
O iki soğan.
Ha, iki Soğan yeter.
Robottan yiyeceksen olmuyor mu?
Olur olur olur. Olur mu? Tamam. Aa, ama şey su- e, sulanmadan da
Evet arkadaşlar bu canımı sıkıyor.
Ama böyle etmeyin ya.
Buna girmeyeceğim.
Yıkar kızlar.
Ha, iyi tamam o zaman.
Ne gireceğim Allah'ınızı seveyim. Bir ipucu verin arkadaş. Bu ne?
Rendeler suyunu sıkarız, atarız o zaman.
Tamam.
Bu kıyma dana kıyması.
Hmm, siz bunu mu diyorsunuz?
Hasan Paşa köfte de çanak gibi mi oluyordu dış ses?
Arkadaş ben bunu asla girmem, yemin ederim.
Bayağı büyük olacak.
Ben bunu girersem kendimi öldürürüm. Bu ne ya?
Böyle basacağım. Şeyleri püreleri üzerine koyacağım.
Ha, o zaman onun da çatlamaması gerekiyor.
Evet, çatlatmam ki ben onu.
Of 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 of, oyuma bak oyuma. Of öf öf, mükemmel olmuş. Öf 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 öf.
Suyunu sıkın.
Yumurtası, galeta unu.
Mükemmel yapmışlar. Öf öf.
Desinler.
Öf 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 öf.
Enginar yapıyorlar herhalde evlerinde.
Bak bir de Renault. Renault var arkadaş, bu ne? Sizler için ben şeye gireceğim arkadaş buna.
Kızım çok seviyor.
Arkadaşlar bakın.
Peki bir şey soracağım Ayşe abla.
Arkadaşlar çok komik olacak. Adamlar beni öldürecek. Ben de birazcık sinir bozulacak. İnsanlar birazcık dövülecek. Ben de onları döveceğim.
Oğlum olsun isterdim.
Allahu Ekber. Arkadaşlar ben buradan kaçar. Allahu Ekber.
Yetemem diyor çocuğu çok.
Aa, burada hiç kimse yok ki. Hiç kim... Ana. Daha birisi gelmemiş ya. Bu ne lan?
Kısmet nasip kadir.
Bu ne lan?
Onlara
Lan ben neye dönüştüm? Bu ne?
Şey, salata var.
O ne lan? Lan bu ne? Bu ne lan? Ben buna neden dönüştüm? Olamaz arkadaşlar. Ben buna neden dönüştüm?
Sarımsağını koyduk, soğanını koyduk, galeta ununu koyduk, tuzunu koyduk.
Arkadaşlar ben neye dönüştüm arkadaşlar?
Toz biber. Hepsi şöyle bir cimcik.
Arkadaş bu ne? Ben neye dönüştüm?
Ben asla çatlatmıyorum diye.
Arkadaşlar.
Şimdi ben bunu neden yoruyorum?
Arkadaşlar dur. Şu adamı döveceğim. Adamı döveceğim. Adamı döveceğim. Bana ne? Allah'ınızı sevdiğim bu ne? Ben adamı döveceğim. Adamı döveceğim. Bana ne? Bana ne? Ya abi ben reset çekeceğim. Bu adamı hiç sevmedim. Hadi ben ölüyorum sizler için. Öldüm. Hayır.